Selamlar dostlar.
Aleykümselam dostum.
O ne ya hocam?
<laughs> Öyle hocam, aptalım biraz.
Hem koştuk hem ucube olduk hem sesimizi kastık videosu.
Estağfurullah.
O değil de şimdi Stinger çok zevkli olacak ha. Uzun zamandır elime almıyorum.
Hocam. Ee, hocam Stinger, e, Phantom, Spectre, Odin.
Stinger'ı yani.
Oo dostlar, mikrofon falan var, hayırdır ya?
Hmm, kimleri görüyorum?
Yapma ya. Hocam koşmak... Aa, shift'i iptal etmedik hocam. Durma lan, durmak yok.
Ha dur yapalım onu. Durma gel. Koş koş üzerlerine koş. Benle oyna.
Aha. Nereye gitti lan? Bu ne lan?
Döndüler dön dönem var ya bir tane.
Yok yok, burada burada burada. Yoru nerede?
Hocam koşarak vurma ayıp ya. Bak ne dedim duydum. Bak. Ebe. Ha değil mi?
Nereye?
Aynen.
<laughs> Nasıl yaparsın bunu? <laughs> Nerede oğlum bu?
Acaba nerede bakalım? Spike kuruldu. B'deyiz.
Aa burada.
Hmm.
Of be ulan.
Ya hocam movement'lar ne? Ah burada. A D de devam ediyor hala. Kahveden bir yudum aldık. Enerjiyi aldık. Shift tuşu iptal edildi. Sadece koşuyoruz. Dash'i aktifleştirdik. Hop burada bir şey var. Ne bu? Hop burada bir şey var. Hop. Abi nasıl kaçıyorlar?
Oğlum nerede ya?
Nasıl kaçıyorlar? <laughs> Yine ben azalttım.
<laughs> Oğlum bu ne ya?
Abi operasyon... Aa, oğlum arkanda ben varım. Ne yapıyorsun? Bravo hocam. Bütün killleri almak için beni oraya hapset.
Ha, pardon.
Bay bay.
Önden ben gideyim hocam, ulti basacağım çünkü buradan.
Deneyeyim bakayım.
Eh.
Problem yok. O ne ya?
O ne ya?
Oyun kastı oğlum.
Aynen. Yapıştırıyorsun. Aynen abi.
Midwife ne demek ya?
Orta karı. <laughs>
<laughs> Hadi hadi yürü git. <laughs>
Orta karım benim.
Or takarım. Or diye bir şey var, onu takıyoruz biz.
Hayır.
İmalat.
Orta. Orta karı. Orta karı.
Karsın sen. Okey. Türkçe ne kadar tuhaf dil lan.
Hayır. Orta karım. Orta karım. Hemen short pick.
Hı. Yok mu burada kimse? Kovalayalım mı onları? Kendi base'lerine kadar.
Bence kendi base'lerinde vardır ha.
Ya hocam. Korkuncuz anasını satayım ya.
<laughs> Ne haber hocam? Ne habersin? Bir de herkes dört geliyor anasını. beş kişi dört geliyor şu an.
<laughs> Var orada yedi.
Bak bak hocam.
<laughs> Bravo. Abi inanmıyorum. Yok mu?
Oğlum kimse yok burada.
Aa çok iyi.
Ne bu? Ne haber lan? <laughs> Gidemiyorum.
Niye shift basıyorsun hocam? Hadi mi? Aynen aynen.
Aynen değil mi? Güldür güldür C T R'ne basıyorum.
Oo.
Woo, what the hell bro?
Vuramazsın. Hocam Odin'le yürüyerek vuramazsın.
Evet vuramam. Ama operatörle vururum. O yüzden operatör çekeceğim.
Operatörle gayet güzel olur evet.
Bak mesela koşuyorum bak. Tak hemen böyle. Efendim kardeşim.
Efendim kardeşim benim.
B'de niye?
Susar mısın?
Geliyor tut.
Aa gördün mü?
Aa, aa bu ne bu ne?
Ya hocam bir şey yap ya.
Bu ne ya?
Spike A'da düştü.
Ya hocam ya.
Bir düşman kaldı.
Ah be, beni atıyordum ya.
Yapıştırıyorsun. Aynen abi.
Bak silah yere attı, Phantom aldı. Silahını satmak yerine. Mal işte. Mal elo.
Hocam lütfen bizim demir arkadaşlarımızla müna işte kese kesenin ağzını açalım. Damlaya damlaya göl olur.
Oo burası çık lan önden.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun ya? Ayıp ya.
Ah be, yüz iki vurdum.
Sen mi beni geçecektin?
Hmm, ah.
<laughs> Ya nasıl nidalar bunlar ya?
Hmm. Schwarz mit Reis.
<laughs> Um, ist, uh, ist das, ist das deine Valorant?
Wo ist ein Kasken? Kasken. Wo ist ein Kasken?
Uh, hadi ya.
Sabit duruyorsun. Yak, öl. Sabit duruyor. üç saniye var hareket etmek, hareket etmek için.
<laughs> Selamlar.
Ne haber? Hocam. Üç kişi vurdum, estağfurullah.
İzle öne. Bu arada arkadaşlar hala hastayım, o yüzden kusura bakmayın yani ama şöyle telafi ederim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Telafiye bak. Reyna silah almıyor bana.
Almasın, ben alırım. Ha.
E sen neyle oynayacaksın? Stinger mi?
Allah Allah.
Madem oynamak istiyor.
Küfür edeceğim şimdi ya.
Oo herkes değil mi?
Hadi oynayın ya. Kill alayım biraz. Oğlum o ne ya? Çok korktum. Gel, gel. Durma durma. Durana koy. <laughs> Aa burada biri var.
Önden ben gideyim ki flash atayım, sen flash olma. Gel gel. <laughs>
<laughs> Ya hadi ya. Oğlum ödüm ödüm.
Woo, hocam beni koru, beni koru.
Aa seni korudum ha.
Woo!
Dikkati bana çektim.
Bak bak ne yapacağım izle. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bir düşman kaldı.
O ne ya?
Bu video e, rahatlatıcı video etkisinde olacaktır. O yüzden çayınızı kahvenizi almayı unutmayın dostlar. Çünkü biz öyle yapıyoruz. Ya bu ne ya? Bok gibi gidiyor, kafama geliyor bir de ya.
Oğlum ödüm koptu, bu kim?
Düşman yerde.
Aa bak yapay zeka. <laughs>
<laughs> Evet.
Bence Claw çıktın, onu vurdun yavaş bir şekilde, güzel. Fena işte bu.
<laughs> Fena işte bu.
İşte bu moruk, yapacağın iş bu bize.
Şimdi yaslan arkana. O iş bende.
Yaslan arkana. Bu iş bende. Yaslan arkana. Bu iş bende. Bu iş bende. Bu iş bende. Yaslan arkana. Bu iş bende. Helal sana kanka.
Ya orta kar yürü ya. Sen ne yapıyorsun anasını satayım?
Orta karı gel buraya kardeşim.
Oy yedi o.
Ne yapıyorsun orada? Oy.
Kırın abicim. İyisiniz.
Vurdun mu lan? Ne yapıyorsun lan?
Oğlum hadi ya, senin algıların kapalı mı?
Oğlum ben şeye gittim ilk başta.
Oraya gidilir mi oğlum?
Aha öldüm ya.
Hepsi solda.
Spike B'de düştü.
Reyna isminin anlamı ne? Orta karı.
Evet, niye senin ismin orta karı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Midwife.
Midwife.
Anlamı var mı yoksa rastgele mi kullandın? Koydun.
Anlamı var mı yoksa rastgele mi kullandın, koydun?
Ya hadi, hadi be kardeşim.
Var anlamı.
Ne işte onu soruyoruz.
Orta karı.
Tavanda değildin.
Orta karı mı?
Ah, yazık. Şimdi anladım.
Tek
Ah.
Bak çevrede.
Bak çevirdim. Hmm.
Bak bakacağım dur bekle bakacağım. Ee, DeepL nerede?
Ya Chamber sen de sus be kardeşim.
Ee, midwife.
Son otuz saniye.
Ebe demekmiş. <laughs>
Daha kötü ya. Allah kahretsin Reyna ya. Reyna harbiden. Kes lan!
Ne küfür ediyorsun?
Kes! Hocam bir anda havlamaya başla. Bir anda havlamaya başla.
Meyve değil mi?
Kalmadı ama hadi. Hadi sen bilirsin yine hadi.
Son on saniye.
Ukala.
Allah'ım. Oy reis reis. Dedi ebe. Reyna niye küfür ediyorsun?
Ya anasını orayı ana.
Reyna ayıp değil mi? Ya hayır bir saniye arkadaşlar küfür etme.
<laughs>
Reyna sen Re, bir, bir saniye lan bir saniye sus sessizlik. Reyna bak sen bir sen bir hanımefendisin yani bunlar sana yakışmıyor.
Ne dedi?
Hanımefendi hanımefendinin ağzına hiç küfür olmaz.
Böyle keserler.
Hani beyefendi böyle a, şey olsan böyle kıllı ucube bir şey olsan böyle.
Ya yürü ya.
Hani ek okey hani adamın tipinden ne belli dersin de hani hanımefendiler böyle narin insanlardır yani. Narin, narin vardır kardeş. Böyle ağzınıza böyle ananızı avradınızı diye şeyler uymuyor yani.
Allah Allah, anasına böyle vereceksin anasını.
Nereden biliyorsun Reyna'nın da bıyığının olmadığını?
İnşallah gülmemiştir ama. <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Arkadan biri. Baran bırak artık bilgisayarı.
Ya mala kaldık.
Baran.
Ananam ananı.
Baran bilgisayarı çabuk terk et kardeşim benim.
Çık lan dışarıya.
Evet. Kardeşim aile kaydındayız.
Oğlum ayıp ayıp şeyler söylemeyin ya.
Şu anda bütün küfürlerini bütün Türkiye izleyecek.
Emre herkes izleyecek.
O kadar rezil rüsva oldun ki.
İzlemeyecek. İzlemeyecek hiçbir insan kalmayacak.
Spike'ı aldım.
Vah vah vah.
O niye o?
Spike yerinde. Ultim hazır.
Geber.
Kes o evladı.
Efe kolay gelsin.
<laughs>
Tek tabanca.
Hocam niye kırılmıyor bu? Ha, değil mi? Aynen.
Aa soldaymış.
Spike B'de düştü.
Gappe.
İyi uykular.
Al Odin'i hocam.
Yeter ulan.
Al Odin'i. Alma Odin'i.
Spike B'de düştü.
Yani öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Kaç, kaç. Reload at. Aa!
Bir düşman kaldı. Dört.
<laughs> Çalım atıyor.
<laughs>
<laughs> Mermin kalmadı lan. Aa Ares al. O çok iyi, en iyi silah.
Burada.
Ah lan oğlum be.
Aa!
Ne yapıyorsun oğlum?
Saldıranlar kazandı.
Eline sağlık hocam. Görüşmek üzere millet. Kolay gelsin Efe. Zorlu bir görev seni bekliyor.
Hayır be.
Hoşça kalın.
Hayır be oğlum.